Düzleştirelim. Ay ben de şu telefonlara hiç...
Efendim?
Alo. Gülendam ne haber? Her şey yolunda mı?
Yolunda Can abi, yolunda.
Ya Can abi deme, Can abi demesene. Bak şimdi. Sen oradan çık, tamam mı? Arka tarafa dolan. Otopark tarafında bir giriş daha var. Ben orada bekleyeceğim seni. Gel beni oradan al, tamam?
Otopark tarafı girişi. Tamam. Oldu. Haydi görüşürüz. Kolay gelsin.
Ay maşallah.
Allah maşallah. Abla çok güzel. Ben bir fena oldum. Heyecanlandım. Dilim damağım kurudu. Bir çıkayım da ben hava alayım.
Ay niye bu kadar heyecanlandın Gülün?
Canım o da genç işte Ayşegül seni böyle gelinlikler içinde melek gibi görünce heyecanlandı. Sen çık. Hadi sen çık. Çık sen. Hadi sen çık. Ben de seni biraz boydan çekeyim falan öyle. Değil mi? Bunları saklayalım hep. Dön bana sen. Canım ya nasıl güzel, nasıl gülümsüyoruz.
Ben çıkıyorum dedi.
Tamam hadi. Allah kolaylık versin.
Tamamdır.
Hadi aslanım benim. O ne? Eyvah kapılar kapalı galiba.
Kapalı.
Nasıl girecek bu çocuk oraya ya?
Hadi be Gülendam ya.
Can abi geç.
Ah Gülendam, aferin kız. <laughs> Oldu bu iş.
Neredesin be kızım ya?
Can abi, oradan Can abi.
Gülendam bir bağırmadan konuş ya, Allah Allah. Bağırma.
Ben stresten ne yaptığımı biliyor musun ya?
Gülendam bağırma. Sesini kıs. Gelin odası nerede, beni oraya götür.
Tamam hadi gel. Hadi yürü.
Çabuk çabuk çabuk.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun, iyi akşamlar. Murat gel bakayım göstereceğim sana.
Sonra görüşürüz oldu mu? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tabii keyfinle bak. Hadi görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Hadi buyurun arkadaşlar.
Odası hangisi?
Abi şu baştaki bak üçüncü. Üçüncü.
Tamam, Handan içeride mi?
He içeride.
Sen git onu da al dışarı çıkar, tamam mı? Biz yalnız kalalım.
He tamam.
Tamam hadi.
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 Ayşegül benim adımı hemen ayak tabanının altına yaz olur mu? Çünkü en önce orası siliniyormuş. Bir de senden ricam teyze.
Ay Handan Hanım yeter artık.
Handan Hanım. Murat Bey seni sordu.
Murat beni.
Niye?
Ya ben de anlamadım. Bir şey danışacak herhal.
Ha, herhalde bir sıkıntı çıktı. Ben onu çözeyim diye şey yaptı Murat Bey. Ben gideyim o sıkıntıyı çözeyim. Nerede bu Murat Bey? Gülendam.
Ben size hemen yerini şey edeyim Murat Bey.
Hadi gel sen göster bana.
Tamam. Ah! İso'yu alayım, mamasını da yediririm. Allah.
Gülendam ne oluyor?
Al sen. Haydi. Allah. Gel İso.
Ayşegül, Ayşegül.
Ay yine mi ya? Yine mi ya? Ya ben artık senin sesini duymak istemiyorum.
Ayşegül buradayım.
Can!
Evet Can.
Senin ne işin var burada?
Şişt, yavaş yavaş yavaş. Seni almaya geldim.
Beni almaya mı?
Ha? Seni kaçırmaya geldim. Hadi.
Nasıl ya? Ne? Ne kaçırması Can? Hem benim seninle geleceğimi nereden biliyorsun?
Hay Allah, ne yapıyor bunlar bu kadar zamandır ya? Nerede kaldılar? Heyecandan öleceğim ya.
Arayayım mı Can Bey, İsmail Bey?
Yok canım, bu aramakla olmaz. Ben gideyim bir bakayım diyorum ama kapılar kapalı. Ha? Bir görevli geldi. Kapıyı aralık bıraktı. Ben içeri sızıyorum.
Ayşegül, çok geç olmadan gidelim hadi. Hadi lütfen. Hadi. Hadi Ayşegül.
Ne oluyor? Hani geliyor mu? Ne oluyor?
Ya bekliyorum işte, görüyorsun.
İsmail dede. Sen niye geldin?
Ya merak ettim kızım, siz hala ne yapıyorsunuz burada?
Bekliyoruz.
Niye uzadı bu iş bu kadar?
Ha, gelin şimdi. Az sabır dedem.
Of.
Geliyor.
Ha? Ha, tamam hadi biz gidelim arabaya. Bekliyor araba.
Ayşegül abla nerede?
Gelmiyor.
Ne demek gelmiyor? Gelmiyor ne demek ya?
Gelmiyor işte Handan. Benimle gelmek istemiyormuş.
E biz boşuna mı yaptık bu kadar organizasyonu?
Handan ne yapsaydım? Senin gönlüne göre olsun diye omzuma atıp kaçırsa mıydım kızı?
E zaten benim bildiğim kız kaçırma konsepti bu.
He.
Oğlum boş ver. Her şeyde bir hayır vardır. Gel, gel biz gidelim. Kızım siz de Ayşegül'ün yanına gidin.
Tamam dedim.
Gel aslanım, gel yavrum.
Ha bitti yani bu kadar.
Ne bileyim.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya aman.
Seni kaçırmaya geldim hadi. Ayşegül çok geç olmadan gidelim hadi. Hadi lütfen. Hadi.
Ablam.
Ah Ayşegül ya.
İyi misin?
Çok iyiyim. Bak ama makyajın akıyor böyle boncuk boncuk ya.